Kuybesi, çok kolay, Herkese iyi günler arkadaşlar. Yepyeni haberleriyle karşınızdayız. Elçin Sanqo və Barış Ardıçdan yepyeni karyerələri sizlər üçün düzənləyib hazırladıq. Arkadaşlar bildiyiniz kimi Elçin Sanqo və Barış Ardıç Krallıq Qışqtı-da birlikdə ol almışdı. Barış Ardıç yeni bir dizidə rol almaqdadır. Elçin Sanqo isə Yeni Dizisi Çöp Adam dizisində Engin Altan Düzyatan ilə birlikdə rol alıyor. Evet arkadaşlar biz de Elçin Sango ve Barış Arduç'tan yepyeni kareler için sizler için düzenleyip video haline getirdik. Buyurup izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Hoşçakalın.